Merhaba arkadaşlar. Bugün burada Herobrine Otel'de oynuyoruz. Yanımızda Raza var. Raza salonda oturuyor nedense. Çağırdım, gelmiyor. Çocuklar, bu oyun korkutucudur inşallah. Korkutucu değildir inşallah. Yoksa yani korkutucu olabilir. Modar. Evet. Normal değil. Partisine mi? Partisine neden katılıyoruz biz? Katılalım, bir şey olmaz. Normal dedik. Normal dedik yani, normal demek zorundaydım yani. Oyunun kuralları bu. İnşallah Herobrine yoktur yani. Herobrine tamamen var ama inşallah karşıma çıkmaz yani. Karşıma çıkarsa ayıp olur ha. Hemen karşına çıkılır mı adam? Evet, burada bir tane makinemiz var. Bu açılmıyor. Bu arada burada anahtar var. Hemen bunu alalım. Alınmıyor lan. O alır. Ha, alındı. Evet, ekrana bu açılıyor mu? Açılmıyor. Bu odada biz ne öğreneceğiz? Çocuklar, ben bunu test etmedim henüz ama eğer Herobrine beni öldürürse yani ilk önce keşke babam geldi. Bu.